Evet, sevgili ve değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir şekerpare tarifi vereceğim. Evet, şekerpare tarifimiz için tenceremize 3 su bardağı suyumuzu ekleyelim. 3 su bardağı şekerimizi ekleyelim. Çok fazla tatlı sevmiyorsanız 2,5 su bardağı su, 2,5 su bardağı şeker ekleyebilirsiniz. Evet, şekerimizi de ekledikten sonra şimdi tenceremizi ocağımıza alalım. Evet, tatlımızın şerbetini ocağımıza aldık. Kaynamaya bırakalım. Evet, şerbetimiz kaynarken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Evet, kaynamakta olan şerbetimizin içine sevgili takipçilerim küçük bir parça limonumuzu atalım. Şimdi kaynamaya bırakalım. Evet, şekerparenin hamuru için sevgili takipçilerim 100 gram tereyağı oda sıcaklığında olsun. Bir tane yumurta, bir kaşık yemek kaşığı sıvı yağ. İyice karıştıralım. Evet, iyice karıştırdıktan sonra yarım su bardağı pudra şekerimizi ekleyelim. Evet, 2 yemek kaşığı irmiğimizi ekleyelim. Vanilin şekerimizi ekleyelim. İyice karıştıralım. Evet, unumuzu ölçülü bir şekilde yavaş yavaş şöyle ekleyelim. Bir paket kabartma tozumuzu ekleyelim. İyice karıştıralım. Evet, spatulamızı kenara alalım. Elimizle yoğuralım. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Şimdi kenara alalım hamurumuzu. Evet sevgili takipçilerim, toplamda 2,5 su bardağı un ekledim. Şöyle iyice yoğuralım. Evet, tepsimizi yarım yemek kaşığı sıvı yağla yağladım şu şekilde. Şimdi şekerparemizi yapalım. Bu şekil.
Evet, şerbetimiz 20-25 dakika kaynadı. Bakın köpürmeye başladı. Şerbeti çok önemli sevgili takipçilerim. Şimdi şerbetimizin altını kapatalım, soğumaya bırakalım. Evet, yumurtamızı her tarafına sürelim hamurumuzun. Evet, bir çatal yardımıyla şu şekil üstünü çizelim sevgili takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim, 180 derece fırınımızda altı üstü kızarana kadar pişirelim. Evet, şekerparemiz pişti sevgili takipçilerim. Şekerparemiz sıcak, tatlımız soğuk. Üzerine ekleyelim. Evet, bu şekilde 4 saat dinlenmeye kenara alalım. İyice şerbetini çeksin hamurumuz, kenarımıza alalım. Evet, tatlımız şerbetini çekti sevgili takipçilerim. Şöyle süsleyelim Antep fıstığımızla. Evet, şekerparemiz pişti. Şöyle tabağımıza alalım. Bakın, harika, mükemmel bir şekerpare oldu. Afiyet olsun sevgili takipçilerim. Bir dahaki yemek tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın canlar.